Saygılarımı gönderiyorum. Beşiktaş'tan sıcağı sıcağına bir açıklama geldi. Kadro dışı var. Tüm gelişmeleri sizlerle konuşacağız. Tüm dostlar iyi akşamlar, hayırlı cumalar dostlar. Öncelikle sizlerden ricam canlı yayını beğenmeyi ve kanala abone üye olmayı unutmayınız. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Beşiktaş'ta sıcak gelişme olduğu zaman hemen canlı yayına giriyorum biliyorsunuz. Telefonla hemen şöyle bir sıcak bir canlı yayını bir açayım. Beşiktaş'ı konuşalım, gelişmeleri konuşalım dedik dostlar. Beşiktaş'ta kadro dışı geldi. Mert Günok, Necip Uysal'la yollar ayrılıyor dostlar, biliyorsunuz. Bunda bir ay önce Mert'le ilgili sizlere bazı iddialarda bulunmuştum. İyi akşamlar dostlar, hoş geldiniz. Bir ay önce demiştim ki Mert'te takım içinde huzursuzluk var. Hatta Mert'in bazı oyuncularla konuşmadı. Mert'in gideceği, Mert'le yolların ayrılacağını dile getirmiştim bir ay önce. Yine sizlere bir ay öncesinden doğru haberi, doğru bilgiyi vermiş olduk. Tüm canlar hoş geldiniz. İyi akşamlar. Aleykümselam Ergin, Adil Tavukçu, Oto, M P, Empira, iyi akşamlar dostlar. Anıl hoş geldin. Dostlar şu an yirmi kişiyiz. Ekrana bir çift tıklarsanız. Cemil abi hoş geldin. İyi akşamlar. Siz bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz dostlar? Aleykümselam. Mert Günok ve Necip Uysal Beşiktaş'ta kadro dışı bırakıldı. Kendilerine kulüp bulmaları istenen, istenildi. E, kulüp bulamazlarsa takımla takımdan ayrı çalışacaklar. Sergen Yalçın'ın raporu doğrultusunda Mert Günok ve Necip Uysal bugün itibariyle kadro dışı bırakıldı. Kendilerine kulüp bulmaları istenildi. Necip Uysal ve e, Mert Günok'la yollar ayrılıyor dostlar. on on iki yıldır mı ne neredeyse Beşiktaş forması giyen Necip Uysal bu şekilde yollar ayrılmalı mıydı? Orası ayrı konuşulması gereken bir tartışma dostlar. Ee, bu kadar yine Beşiktaş'ta e, forma giydi. Böyle yollar ayrılmalı mıydı? Bunu da sizlerin görüşlerine bırakıyorum. Salih Özcan dostlar, Salih Özcan konusuna birazdan gelecek. Transferlere geleceğiz. Süleyman bu beceriksiz Adalı yüzünden Sergen istifa ederse şaşırmam. Kimse sahada, e, sahada bomboş demişsin. Abi şöyle şu an bu karar şok bir etkisi yarattı. Necip Uysal'la Mert Günok konusunda sizlerin görüşleri neler dostlar? Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu karar doğru mu? Doğru değil mi? Necip hariç demişsin. Bir Salih var elimizde. O bize yet- e, zaten yetiyor demişsin. Necip'in ayrılması böyle yanlış. Dostlar bakın. Arkadaşlar ekrana bir çift tıklar mısınız? Bol bol yorum, beğeni yapın ki yayınımız öne çıksın. Sezgin abi hoş geldin. Hemen şöyle hemen telefonla bir sıcak e, gelişme olduğu zaman yayına giriyorum dostlar. Hemen telefonla açtım. Kusura bakmayın. Onu söyleyeyim. Necip ve Mert Günok Beşiktaş'la yollar ayrıldı. Kadro dışı bırakıldı. Kendilerine kulüp bulmaları istendi.
Kulüp bulamazlarsa dostlar takımdan ayrı çalışacaklar, onu söyleyeyim. Bu kararı eleştirmezsen bu vefasızlığı seninle kınıyorum. Süleyman. Ben zaten söylüyorum dostlar. Ben bu kararı asla, kusura bakmayın, doğru bulmuyorum. Ben açık ve net söyleyeyim. on iki on üç yıl Beşiktaş forması giyen Necip Uysal'ı seversiniz, sevmezsiniz. Ancak böyle yollara ayrılmak doğru değil. Zaten Necip Uysal dostlar sezon sonu futbolu bırakacağını açıklamıştı. Necip Uysal zaten sezon sonu futbolu bırakacaktı. Yani niye bu karar alındı? Sergen Yalçın, kusura bakmayın da Sergen Yalçın herkes yemeye başladı. Rafa Silva'yı yedi, Graf'ı yedi, Mert'i yedi, Necip'i yedi. Sergen Yalçın Beşiktaş'a top oynatmaya mı, yani Beşiktaş'ı şampiyonluğa hedefi oynatmaya mı geldi, oyuncuları yemeye mi geldi? Kimse kusura bakmasın. Necip'i seversiniz, sevmezsiniz. Necip on iki on üç yıldır, ya on dört yıl neredeyse dostlar, kaç yıl bir yazar mısınız tam? Şu an yani sinirden de konuşamıyoruz. Bu kadar Beşiktaş'a emek vermiş. Sağda demişsin, sağ bek oynatmışsın, stoper oynatmışsın, orta saha oynatmışsın. Her yerde Necip'i oynatmışsın. Bu karar bence yanlış. Bu kadar emeği var. Yani Necip'in on altı yıl, on altı yıl Beşiktaş forması giymiş bir genci, bir e, Necip'i bu şekilde kadro dışı bırakmak doğru değil dostlar. Oturursun, konuşursun. Güzel bir şekilde yolları ayırırsın. Daha Necip'le geçen sene Serdar Adalı
İsa Bey'in.
imza atmadı mı, sözleşme uzatmadı mı dostlar? Daha Necip'le sözleşme uzatalı kaç yıl oldu ya? Aleykümselam yeni gelen dostlar, hoş geldiniz. Ben buradan yönetimi kınıyorum. Açık ve net söyleyeyim. İki oyuncu da Beşiktaş'a bu kadar emek vermiş. Mert kaptanlığını yapmış. Necip Beşiktaş'ın kaptanlığını yapmış. on altı yıl Beşiktaş formasını giymiş. Zaman zaman etkili oynamış, zaman zaman etkisiz oynamış, zaman zaman tepki almış, zaman zaman tepki almamış. Ancak on altı yıl Beşiktaş forması giymiş. Canla başla mücadele etmiş. Hiçbir maçta Necip'e koşmuyor, oynamıyor, kaçak oynuyor. Etkisiz diyemedik. Formu iyi oldu, kötü oldu. Ama canla başla mücadele etti. Her zaman Beşiktaş'ın hakkını sahada savundu. Arkadaşlar şu an altmış kişiyiz. Ekrana bir çift tıklar mısınız? Yani ben bu kararı eleştiriyorum dostlar. Kimse kusura bakmasın. İki oyuncuyla da bu şekilde yollar ayrılmamalıydı. Sergen Yalçın'ı burada eleştiriyorum ben. Çünkü bu kararı Sergen Yalçın aldırttı. Sergen Yalçın'ın isteği doğrultusunda yönetim bu kararı aldı. Salih Özcan bitti dostlar. Salih Özcan Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun. Walker Peters ve Osayi Samuel'deki gibi sorun çıkmazsa Salih Özcan Beşiktaş forması giyecek. Burak.
Mert için Beşiktaş'tan ayrılması iyi olur. Artık yaşlandığı için yollara ayrılabilirsin. Ama Necip Uysal getir, teknik ekipte olsun, yardımcısı olsun. Dostlar bakın. Necip'i seversiniz, sev sevmezsiniz. Ama Necip'in bu şekilde ayrılması yanlış. İyi olmuş, Sergen adamdır. Vallahi Cemil abi hiç iyi olmamış abi. Orada sana katılmıyorum. Kusura bakma. Ee, oyuncuyu seversiniz, sevmezsiniz. Bir de emek var yani, emek var. on altı yıl Beşiktaş'ın formasını giymiş. Feda demişsin. Feda döneminde sana indirim yapmış. En düşük maaşı almış. Zaman zaman etkili oynamış. Zaman zaman etkisiz oynamış. Sergen adam değildir. Kusura bakmayın yani, kusura bakmayın. Şimdi böyle konuşursanız ben de böyle derim. Sergen Yalçın'ı severim, sevmem. Orası ayrı konu ama Sergen Yalçın'ın bu yaptığı kararı ben da yanlış buluyorum. Hiç boşuna para almamış abi. Kimi zaman canla başla mücadele göstermiş. Çoğu futbolcudan iyi performans göstermiş. on altı yıl Beşiktaş formasını giymiş. En düşük maaşa oynamış. Sergen Yalçın burası Sergen Yalçın'ın çiftliği değil. Sergen Yalçın buranın bir çalışanı, bir e, çalışan elemanı. Dostlar, Sergen Yalçın buranın bir çalışanı. Sergen Yalçın Beşiktaş'tan büyük değildir. Sergen Yalçın e, nereyi çalıştırdığının bir farkına varsın. Sergen Yalçın kim ya? Burası Beşiktaş. Bir Sergen gider, bin Sergen gelir. Biraz da vefa olacak. Biraz da vefa olacak dostlar. Bir kulüpte, bir oyuncuda bir de vefa olacak. Sergen Yalçın Rafa'yı yesin. Sergen Yalçın Çerni'yi yesin. Sergen Yalçın Graf'ı yesin. Sergen Yalçın onu yesin. Sergen Yalçın bunu yesin. Hiç sesimizi çıkarmayalım. Sergen Yalçın, Sergen Yalçın. Sergen Yalçın geldi geleli bu takıma ne verdi? Hiçbir şey veremedi. Sürekli bahane, sürekli bahane. Sergen Yalçın, onun için ben eleştiriyorum. Kimse kusura bakmasın. Sergen Yalçın bu kulübün bir parasıyla çalışan bir işçisi. Emek, yani öyle söyleyeyim. Sergen Yalçın parasını alan bir işçi, bir personeli. Necip Uysal'ın Sergen Yalçın'dan daha çok belki emeği var. Kusura bakmayın, bakın. Necip'i zaman zaman bu yayınlarda ben de çok eleştirdim. Ama bu şekilde ayrılmak doğru değil. Necip zaten sezon sonu futbolu bırakacaktı. Bu şekilde dostlar biraz da e, vefa olacak. Yani vefalı olacaksın bir insana karşı. Hadi Mert'i tamam anladım. Ama Necip on altı yıl Beşiktaş'ın formasını giymiş, kaptanlığını yapmış. İyi oynamış, kötü oynamış. Ama bu şekilde yollar ayrılması doğru değil. Sergen Yalçın yarın dedi ki ben Çerni'yi de istemiyorum. Çerni'yi de gönderin.
Bu büyük bir vefasızlıktır. Bu vefasızlıktır. Yarın Sergen gider ama Necip yine akıllarda kalır. Ben Necip'e bu yapılanı haksızlık olarak görüyorum. Dostlar kimse kusura bakmasın. Herkesin görüşüne, düşüncene, düşüncesine saygım var. Sergen Yalçın Beşiktaş'ın bir çalışanıdır. Sergen Yalçın bu takımı ayağa kaldırmaya geldi. Bu takımı yemeye gelmedi. Hadi Rafa dedi tamam. Sergen Yalçın geldi, Rafa da yendi. Rafa da şu an yok. Graf'ı yedi. Graf nerede? Sergen Yalçın Necip'i yedi. Sergen Yalçın Mert'i yedi. Mert bundan önce tamam bu sezon hatalı goller yiyordu. Eleştiriyoruz ama Mert de o kadar da kötü kaleci değildi. Ya buradan ben yönetime de söylüyorum. Yönetim de kardeşim daha altı yedi ay önce, bir yıl önce Necip'le sözleşme uzattınız. Yani niye sözleşme uzattınız? Arkadaşlar burada Sergen Yalçın, Mergen Yalçın konumuz değil. Burada konumuz Beşiktaş. Kimse Beşiktaş'tan büyük değildir. Sergen Yalçın da Beşiktaş'tan büyük değildir. Biraz da vefa olacak. Bir insanda biraz da vefa olacak. Vefasızlık yapmayacaksın. on altı yıl forma giymiş senin kaptanını bu şekilde yollamak doğru değil. Senin on altı yıl kaptanlığını yapmış. Ve e, feda demişsin. Feda sezonunda kimse indirim yapmazken Necip tek başına parasını indiren adamdır. Sağ beke koymuşsun oynamış. Sol beke koymuşsun. Savunmaya koymuşsun. Abi ben bu kendi görüşüm. Ben burada e, bak e, ben kendi görüşüm abi. Senin görüşünle aynı düşüncede olmayabiliriz Cemil abi. Burada zaten seninle aynı görüşte bugün gel, anlaşamayacağız Cemil abi. Kusura bakma. Ellerinden öperim. Seni seviyorum. Ee, sana asla saygısızlık yapmam Cemil abi. Ama bu senin e, düşüncene ben katılmıyorum Cemil abi, onu söyleyeyim. Kimse Beşiktaş'tan büyük değil. Kadro dışı oluyorsa vardı bir bildikleri bedavada yıllarca yediler yedikleri. Ya abi bak tamam, Necip'i eleştiriyoruz. Ancak bu şekilde e, vefasızlık olmaz. Sezgin abi bu şekilde vefasızlık olmaz. Biraz da vefa olacak. Levent abi hoş geldin. İyi akşamlar dostlar. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Acı biraz da vefa olacak. Duygu olacak. Bir insanla yolları ayırabilirsin ama bu şekilde yolları ayıramazsın. Zaten vefa diye diye bu hale geldik. Amaç Necip'i kal Necip'e mi kaldı? Dostlar bakın konu Necip değil. Bu Necip olur başkası olur. Bu şekilde yollar ayrılmak doğru değil. Bu yanlış.
Mert tamam ama Necip'e bu şekilde yapılan yanlış. Parasını almış. A tamam da parasını almış da ne almış Necip? Parasını almış da ne almış ya? En düşük maaşı oynayan. Millet bir milyon, bir buçuk, iki milyon alırken Necip beş yüz altı yüz bin oynamış. Kimi zaman da en iyi performansını göstermiş. Bu şekilde yapılması yanlış. Ben onu eleştiriyorum. Bakın zaten Necip diyorum, sezon sonu zaten futbolu bırakacaktı. Ben bu şekilde yapılmasını eleştiriyorum. Yoksa Necip, Mert, zaten Mert'in gideceğini dostlar sizlere bir ay öncesinden söyledim. Yine bakın sizlere doğru haberi bir ay öncesinden verdim yayınlarda. Dedim ki arkadaşlar Mert Günok'la yollar Ocak'ta ayrılacak. Mert Günok'la şu an takım içinde huzursuzluk var. Bazı arkadaşlarıyla Mert Günok konuşmadı. Bazı, özellikle Ersin Mersin'le küs olduğunu, Sergen Yalçın'la sorunlar olduğunu, bunu bir aydır yayınlarda Mert'le ilgili söylüyorum zaten. Kimi zaman bizi yalanladılar ama bakın dedim yine çıktı. Dediğim yine çıktı. Her zaman şunu söylüyorum dostlar, her zaman sizlere önceden iyi haberleri vermeye devam edeceğiz. Necip'in güçlerine katılıyorum Süleyman Hocam. Bazı Beşiktaş arkadaş Necip neden eleştiriyorlar anlamıyorum. Dostlar işte burada herkesin görüşüne saygımız var. Canlı yayını beğeni ve ekrana çift tıklayın dostlar. Sezgin abi sağ ol. Arkadaşlar ekrana bir çift tıklar mısınız? Beşiktaş doğru yolu bulacak. İnşallah bulacak. Necip gitsin. Aa, bu kadar şeye gerek yok dostlar. Necip gitmesi bu şekilde doğru değil. Biraz da vefa olacak ya. Cumanız mübarek olsun abi. Tüm dostlar, canlar hoş geldiniz. İyi akşamlar, hayırlı cumalar. Ekrana bir çift tıklar mısınız? Şu an altmış beş kişiyiz. Cengiz'in bonservisini alacağız. Cemil abi, e, Cem, e, Cemil abi e, dostlar, Tiyalik, Cemil abiyi sinirlendirme. Cemil abi şimdi ya sana patlayacak. <laughs> Tiyalik, Cemil abi ya bana patlayacak ya sana patlayacak. E, Yılmaz hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Yıllardır yedek kulübesinde oturuyor. Eleştirmiyoruz. Geç kalınmış bir hareket. Ne tükürülmese de sorun yok. <laughs> Ya o kadar da değil Sezgin abi. İrfan yıllardır oluyor. F B kadro dışı yaptı. Cengiz çöp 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 demişsin. Yönetime sesleniyorum. Necip'i uğurlamalıyız. Sevgi seli, sevgi saygı şeklinde herkese kapıya koy, koymak nedir? Eyvallah yönetim. Dostlar evet burada yani güzel şekilde yollar ayrılmalı. Sülo Mert'i bilmem.
Ama Necip'e ayıp etmiş, edilmiş. Dostlar bakın burada şu an ben yorumlara bakıyorum. Bakın burada taraftarlar bile ikiye bölünmüş. Bakın hadi Necip, Ersin tamam neyse ama Mert'te e, şey Mert'te tamam neyse ama Necip'te dostlar bence vefa olmalıydı. on altı yıl Beşiktaş'ın altyapısından çıkmış, her yerde oynamış, feda demişsin, feda yapmış, maaşında indirime gitmiş. Parasını almış almamış ama yani bu şekilde ayrılmak bence doğru olmadı. Hoş olmadı. Onu söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Sergen Hoca, Sergen Hoca işine bak. Sergen Hoca sen bu takımı ayağa kaldırmaya mı geldin? Bakın bunu ilk yaz transfer döneminden önce yapsalardı bunu ben doğru, doğru karşılardım. Necip'i zaten biz de eleştiriyoruz. Birçok konuda Necip'i eleştirdik. Ama Sergen Yalçın sürekli bir bahane, sürekli takımdan birilerini yemeye çalışıyor. Ben de buna fırsat verilmemeli diyorum. Tamam doğru karar ama bu şekilde olmasaydı diyorum. Sancho'dan haber var mı? Arkadaşlar Sancho, Sancho diyorsunuz da e, ekrana bir çift tıklar mısınız? Ya bu Sancho bu kadar büyük topçuysa ikide bir şimdi Sancho Sancho yazıyorsunuz alttan. Şimdi Türkiye Gazetesi bugün yine böyle haberler çıktı. İngiltere, e, İngiltere'de de bu iddialar ortaya atıldı. Türkiye'de de şu an bu iddialar konuşuluyor. Sancho. Ya bu Sancho bu kadar büyük topçu da bizim mi haberimiz yok? Sancho daha yaz transfer döneminde dört ay önce Sancho Aston Villa'ya transfer oldu. Daha dört ay önce. Ya bu dört ayda Aston Villa'da niye göndermek istiyor? Bu Sancho iyi futbolcuysa daha dört ay önce sözleşme imzaladı Aston Villa'yla. Niye bu Sancho'yu Avrupa'dan kimse istemiyor? Niye İngiltere'den kimse istemiyor? Sürekli bize kitlemeye çalışıyorlar bu Sancho'yu. yedi sekiz milyon euro da para vereceğiz. Bizde bir Ljajic vardı. Ben bu Sancho konusunu artık olduğu zaman sinirleniyorum. Bizde bir Ljajic vardı. Kız arkadaşının peşine takıldı. E, futboldan soğudu. Bununla bir Amerikalı kız arkadaşı var, sevgilisi var. Onun peşine takılmış, futbolu bırakmış. Sürekli bakıyorum Sancho Sancho yazıyorsunuz. Arkadaşlar bırakın şu Sancho'yu ya. Sancho Aston Villa'da ne oynamış? altı mı yedi maça çıkmış. Daha dört ay önce Manchester United'dan transferin son günü o da. Avrupa'dan kimse bunu almamış. Transferin son günü Aston Villa'ya gitmiş. Aston Villa'da da şu an Forma giyemiyor. Şu an kendisine bir kulüp arıyor. Bir yere kitlenecek. İnşallah bize kitlenmez. İkinci Delali, ikinci Chamberlain vakası mı olsun? Ondan sonra Sancho'yu göndermeye uğraşacağız. Abi bu Sancho'yu nasıl göndeririz? Yok bu Sancho'yla nasıl kurtuluruz diye burada yazacaksınız. Bırakın Sancho geleceğine dostlar. Git Davitashvili'yi al. Git Leonardo'yu al. Git Trossard'ı al. Süleyman abi Beşiktaş ikinci yarı çok iyi olacak. İnşallah, benim pek ümidim yok da. Top sürerken sakatlanan nadir bir tür Cengiz. E, beleş oynuyor Villa'da. Süleyman abim dediğinin Necip çok iyi oyuncu, devam etsin demiyoruz. Zaten şurada Mayıs ayına gelecekti. Zaten diyor ya da Eylül'de yollara ayırırsın. Eylül'e devam edip Ocak'ta yollara ayırmak nedir? E A beş elli beş çift sıfır. Eyvallah kardeşim, ben de senin gibi düşünüyorum. Bu şekilde Necip'le yollar kadro dışı bırakılması, yollara ayrılması şık olmadı. Ben, bu benim kendi görüşüm. Mayıs'ta yollara ayırırsın. Şans vermezsin. Takımdan ayrı çalıştırırsın ama bu şekilde yollara ayırmak doğru olmadı. Adam alırım tealik demişsin. Ee, Sancho geleceğine Barış Manço gelsin. <laughs> Ee, Tayfun abi sağ kanadı Çerni, Rashica idare eder. Bir tane sol kanat alsınlar. Valla benim artık pek ümidim de kalmadı. Ben Sergen Yalçın'a da bu yönetime de ümidim e, kalmadı. Açık ve net söyleyeyim. Arkadaşlar ekrana bir çift tıklayalım yayını beğenmeyenler. Yönetim arkasında durmayı deneseniz konunun içeriğini bilmeden eleştiri yanlış. Aa valla konunun içeriğini içeriğini bu saatten sonra içeriğim içeriği önemli değil yani konunun. Beşiktaş resmi sitesinden açıklama da yaptı. Takımı mı sattılar? Ne yaptılar yani? Ee, vallahi abi bilgisayardan şu an sıcak haber olduğu için böyle açtım. Çünkü bilgisayarda ışıklar mışıklar da vurduğu zaman biraz da rahatsız oluyorum. Ee, biraz böyle açayım dedim. Biraz böyle idare edek. A Palas alırlarsa alsınlar, yoksa hiç almasınlar. Like bro. Yorumlar kaçıyor, bilgisayardan aç bence. Salih Özcan, Enes Ocaklarla benim de hiç güvenim kalmaz. Sülo içli köfte yap sen. Daha yeni yemek yedim. Nohut yedim. İyi geceler Süleyman ve Sinan, hoş geldin. İyi geceler. Sen de her şeyi eleştiri yapıyorsun Süleyman'a. Ben eleştirmiyorum dostlar. Ben neyse gerçeğe söylüyorum. Ben başkaları gibi eyyam yapmam. Başkaları gibi ben eyyam yapmam. Neyse söylerim. Ben Beşiktaşlıyım. Başkaları gibi e, böyle yönetime işte destek vereyim ya da şuna destek. Ben Beşiktaş'ın yanındayım.
Dostlar olmazsa bilgisayardan da açarım zaten. Şimdi hemen sıcak bir gelişmeyi e, böyle telefonla açayım dedim. Dostlar e, şimdi kapatak o zaman bilgisayardan açak. Böyle arkadaşlar rahatsız <laughs> oluyor. Böyle arkadaşlar rahatsız oluyor. Ee, Cemil abi kırmayak. Cemil abi bizim büyüğümüz. Birçok dostumuz da kırmayak. Ee, bilgisayardan açak. Şu an yayını kapatayım. Ee, a, tamam abi, P C en güzeli. Ee, yeni açtım. Dostlar tamam, e, bilgisayardan açalım. E, yayını kapatak o zaman. Bilgisayara geçeyim ben. E, bilgisayardan açmamız da gene on on beş dakika bulur dostlar. Şu an daha bilgisayar kapalı. Bilgisayarı açacağım. E, programı başlatacağım. Dostlar e, Cemil abi e, hepimizin büyüğü dostlar. Sadece Cemil abi değil. Burada Yılmaz kardeşim falan, Sezgin abi falan da onlar da yazdı. Yani herkes yazıyor. Abi bilgisayardan aç, bilgisayardan aç diye. Dostlar geç yirmi dakika işim var, geleceğim. Bak abi bilgisayara geçiyoruz ha. Bak senin için bilgisayara geçiyoruz. Bak senin için bilgisayara geçeceğiz. Tamam, bir yere gitme. Tamam dostlar, hemen bilgisayara geçiyorum. Ben kapatayım, hemen bilgisayardan açayım yayını. Tamam, bilgisayara geçiyorum dostlar.